Jax alasım var abi. Şu T F'e karşı Jax çok hoşuma gidiyor. Ben Jax alıyorum ya. Umarım Gragas almaz rakip kardeşimiz. O kısmını da söyle bize. Oo, top büyük open. <laughs> Abi Ignite Jax mi girsem acaba? Ben Ignite Jax giriyorum. Vallahi Ignite Jax giriyorum. Bir de şöyle giriyorum. Geliyorum hemen. Gitmemiş. Abi ikisi de flash attı adamların. Oo, bayağı iyi, bayağı iyi. Güzel. Bu wave gelirken ölemem. Aa. Bizim A D carry nerede oğlum yine? Nerede A D carry'miz? Neredesin oğlum sen? Ne yapıyorsun? Hoş mu oyun? Hoşuna mı gidiyor böyle oynamak? Bu roamların sebebi ne kardeşim? Bu Jax ne böyle ya? Wave'i pushlayıp pushlayıp domine ediyor oyunu. Bizim adam mı ölüyor burada?
Takım arkadaşlarım yine nereye gitti oğlum benim? Evet Milyocum, selamünaleyküm. Bu adama dive giremem herhalde ama. Tavsiye etmiyorum böyle bir fight. Kurtar beni. Ah! Hayır ya. Neyse eş toptan şey alıyor. Fuck. <coughs> Ya bura F F oldu. Baron'a vereceğiz. Eyvahlar olsun. Evelynn her türlü çalacak ki onu. Kolaydı. Evelynn Türkmüş. <laughs> Ben midden koşuyorum. İnhibitörleri alacağım. Sadece Elise var. Bitirir miyim? Çok vurur Elise bana. İnhibitör mü alsam bitirmeyip? Bu nasıl bir hasar kanka? Ya şerefsiz seni. Üçünü açalım bari. Şaman mı açayım? Şaman ne abi? Ah öldürseydik onu da ya. Kısıldı alfa lozcasını çözeceğim diye biri. <laughs> Hangi bayrak? Mavi bayrak oğlum. Mavi bayrak harici oynanır mı? Kanka neyin vurdu bu şimdi? Fabulous zortluyor. H D izle.
Adam bomb plate girmiş bir de, hayvana bak. Oo, takım kardeşlerim. Corki Alistar'a nasıl ölüyorsunuz level ikide? Dur tamam. Öldüm. Aa, bizim middeki eleman da öldü. Bak takım. Ben tryhard çalınca böyle, char alınca böyle oynuyorlar. Ben sinirleniyorum. Bu adamla bir tane trade'e girip base alsam güzel olur. Ölür müyüm ama trade'e girince? dokuz yüz elli gold'um olsa çok güzel olur base'e gitmeden. Adam yirmi beş stack oldu. F F. Fuck. Wave hala freeze'li. Adam hala kaybediyor mesela. Kanonu alayım bir çekil bırak. Yok sana X P X P haberin olsun. Ne oluyor? Yok sana kanon manon. <laughs> Yapma. <laughs> Öldürmem zor olacak büyük ihtimalle. Smolder no flash. Poppy ward at. Poppy oynayacağın oyuna tüküreyim. Ward atıp adamı şurada vursan öldüreceğiz. Adamlar her şeyin farkında gibi hissediyorum ama.
Poppy flash mı attı? Poppy flash atmadı değil mi orada? Yanlış gördüm ben. Saldır saldır, Poppy geldi. Saldır sa- Poppy saldır. Ölüyorum. Ölmedim. Hayattayım. Oy Sylas nereye geldim ben dedi. Öldük. Neyse bizimki bot ikiye alıyor bir yandan. Mid'den de kaybediyorlar. Top ikiye aldık. De bizim Elise'in olması hoş olmadı tabi. Kim öldürdü beni? A D damage'den ölmüşüz. Oğlum Ezreal basic attack falan at lan. Elise ölme. Geliyorum. Abi Corki tek atıyor. Corki'ye bak, hasara bak. <laughs> Of. Abi W. Neyse ölüyordum zaten. Öldürün şunları la. Oğlum vurun hadi la. Hah, aferin takım. Ezreal hala topu pushluyor. Baron canımızı azaltamıyor. Abi Smolder Baron minyonlarını da öldürüyor ki. Of.
Bak bak bak. Bak bu mala. Mal ama bizim Poppy. Kyle T P atıyor. Bizim Sante kalın böyle ya. Ben San-, Sante'yi alıp ben de biliyorum böyle taşımaya her oyun. Of! Öldür onu. Oy oy oy. Alistar W'sundan da kaçıyor. Adamın W'sunu bozuyor bir de. Corki'nin. <laughs> Bu Sante ne lan bu Sante?